Adana'nın Çukurova ilçesinde 49 yıldır ayakkabıcılık yapan Halit Çekiç ihtiyaç sahipleri için Askıda Ayakkabı ve Çanta kampanyası başlattı. Askıda Ekmek uygulamasından ilham alan Çekiç, her ay dükkanına ayakkabı ve çanta asarak özellikle çocukların ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Müşteriler de kampanyaya destek vererek askıya ürün bırakabiliyor. Çekiç, ayda 3 çocuğu giydirebilsem o huzur bana yeter diyerek tek amacının ihtiyaç sahiplerine yardım etmek olduğunu belirtti. Kampanyaya destek veren vatandaşlar da uygulamayı takdirle karşıladı.
Çok iyi. Halit Bey'i de uzun zamandır tanıyorum, yıllardır.
Hı hı. Siz de bugün ayakkabı getirdiniz.
Evet, oğlumun ayakkabısını tamire getirmiştim. Bir de katkıda bulunmak için ayrıyeten ayakkabı getirdim öyle.
Herkese tavsiye eder misiniz böyle?
Evet. Kendim de çok şey birisiyim, böyle pozitif. Halit Bey de böyle neşeli, pozitif, yardımsever.
Olur.
Bütün esnaflara tavsiye ederim yani.
Ben burada oturuyorum. Kanalda bir fırında bir ekmek aldım. Orada gördüm askıda ayakkabı. Ekmek diye. Benim yerim küçüktü. 29 metre bir yerdeydi. Dedim büyük bir yere geçtiğim zaman bu askıda ayakkabı çantayı yapacağım. Çok şükür kafama koyduğumu da yaptım. Daha öncelerden de zaten şehit ailelerine, ondan sonra Down sendromu çocuklara hizmet veriyordum. Ücretsiz ayakkabılarını yapıyordum. Askıda ayakkabı da yapınca ya daha mutlu oluyorum. Çünkü ben 49 yıldan beri bu işi yapıyorum. İlk ayakkabımı hiç tanımadım. Bir insan almıştı.
Siz de böyle insanlara yardım etmek istediniz.
Evet. Yani ya ne bileyim böyle bir şey verdiğim zaman mutlu oluyorum. Yıllarca 49. yılım ayakkabıcılıkta. Hani ne bileyim birilerine faydam olsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Bazıları sorar ya işlerin nasıl? Allah'a binlerce şükürler olsun derim. Ya sen hiç yok demiyorsun. Olsun da paylaşayım ben. Bütün esnaflara, iyi olan insana, kalbi güzel insanlara bunu Allah inşallah kısmet eder.
Tavsiye ediyor musunuz?
Yoksa başkaları kalbi güzel olmayan etmez zaten. Ayda 3 tane çocuk giydirsem onun mutluluğu yeter bana, huzuru yeter. Çünkü gerçekten söylüyorum, ben 14 yaşındaydım, hiç tanımadığım bir bayan ayakkabı aldı. Hala o ayakkabıyı da unutmadım, modelini bile unutmadım. Eski polis ayakkabılarından da koynumu alıp yattım onu.